Hocam ben yazınızdan bir alıntı yapmak istiyorum. Yine çok çarpıcı. Diyorsunuz ki ezilen insan ezilebileceği bir başkasını bulabilirse göreceli olarak kendisini güçlü hisseder. Bu nedenle de tüketici, rekabetçi toplumlarda giderek daha fazla sayıda küçük çocuk büyükler tarafından taciz edilmekte.
Aynen.
Toplum içi şiddet giderek artmaktadır diyorsunuz.
Doğru.
Çok çarpıcı.
Şimdi güç hepimizin şeyidir.
Neden böyle söylüyorsunuz?
Hepimiz bir güce ulaşmak isteriz. Yani insan varlığı güce ulaşmaya çabalayan varlıktır. Çünkü insan kendisini hayatı eksik olduğunu fark ederek başlar. Yani biz ben olduğumuzu anladığımız anda eksik bir şey olduğumuzu da anlarız. Çünkü bizim sandığımız ötekiler bizim dışımızda kalmıştır.
Evet.
Arzuladığımız, istediğimiz her şey. Şimdi bu güce ulaşmak için biz çeşitli yollar şey yapıyoruz. İşte çalışıyoruz, çabalıyoruz, şu bu falan. Ama sistem tabii tüketici toplumlarda çok fazla bütünleşmeye izin vermez. Çünkü tüketici toplum rekabetçi ve dağıtılmış bireylerden oluşan toplumdur. Bütünleşmeye ancak tümel, birleşik bir toplumda ulaşabilir insan. O toplumun şeyi olarak. Zaten demin insan yok olmuştur dedik.
Hı hı.
Şimdi insana gelebiliriz eğer vaktim varsa.
Hı hı. O da evet.
Hangi insan burada hasta? Yani hasta olarak bizim karşımıza gelen insan kimdir? Şimdi bu insan bakın artık yok olmuş bir insan. Yani insan nedir? Canlılar. Yani diğer canlılardan biz...
Size gelen hastalar artık yok olmuş.
Şimdi bakın şu anlamda onu açıklayacağım.
Nasıl birkaç örnekler de verelim yani lütfen.
İnsan şudur. Yani bir canlı varlık doğal çevresiyle ve doğal çevresinin içinde yaşam mücadelesi veriyorsa tavuklara o yüzden ben şey yaptım. Yani çiftlik tavuğu tavuk değildir artık. Tavuk olmaktan çıkmıştır.
Evet.
Doğal çevresinden kopmuştur. Bir yaşam mücadelesi değildir onunki ve bir takım maddelerle de ne olduğunu bilemez hale getirilmiştir. Şimdi insan da sistem içinde bu şekilde yitirilmiş, doğadan kopmuş, hiçbir şey üretmeyen bir varlık haline gelmiş.
Piyasalarda yaşayan, rekabetçi ortam içinde yaşayan.
Tabii
Yani bizleri mi <laughs> örnek gösteriyorsunuz bilmiyorum ama.
hepimiz öyleyiz. Bakın hepimiz birer koda dönüşmüş, simgeye şeye dönüşmüş, imgeye dönüşmüş vaziyetteyiz. Baudrillard ne diyor? Üretimin sona ermiş olduğu bir dönemde yaşıyoruz. Üretemiyorsa bir insan yoktur. Ne vardır? Orada ya bir simgeye dönüşürsünüz ya bir imge. İmge içi boş bir şeydir. Ego bir imgedir. Yani bir hayale biz sarılıyoruz. Ben şuyum, ben büyük adamım, ben şunu bilirim, ben şöyle konuşurum. Bunların hepsi hayaldir. Ama inanç burada. İnanç sadece dini inanç olmuyor. En önemli inanç kendimize inançtır. Ortada olmayan bir hayale inanmaya başlarız. Bakın insanın en büyük zaafı hayallere inanmasıdır. Şempanze yavrularını aynanın karşısına koyuyorlar. Gidiyor bakıyor kendisine göre aynanın karşısında. 2 dakika oynuyor falan. Aa, bakıyor gerçek değil.
Bir şey çekiyor gidiyor. İnsan şeyini koyun aynanın karşısına, günlerce, saatlerce onun karşısında hayran oluyor.
Ne yapıyor insan?
Niye hayran oluyor? Çünkü insanın şöyle bir özelliği var. Bir ideal imgeye ulaşmaya çalışıyor. Yani güç dedik, güç buradan başlıyor. Çünkü insan yavrusu şunu görür. Kendisine baktığı anda ne görüyor? Gövde, iki bacak, iki kol. Karşısındakine bakıyor, kafası var, boynu var. Kendisi öyle değil. Aynada bir görüntü var, onun kendisi olduğunu bilmiyor, hayran oluyor diğerleri gibi.
Hı hı.
Şimdi bakın, hayale hayran kalmak ve hayalin peşinde koşmak insanın en büyük zaafıdır.
Hı hı.
Ve biz ömrümüzü bununla geçiriyoruz. Bütün bu şeyler, yani tıptaki kandırmacalar,
Hı hı.
hastalık şeyleri, ölümsüzlük arayışları bu hayallere temellenmiş şeylerdir.
Peki.
Senin peşinde olduğun hayali biz sana sunacağız. Gel bize.
Tıp
Tıpla biz bunu şey yapacağız. Yani biz de bunun tabii maalesef aleti oluyoruz yani doktorlar olarak.
hayal sunuyor. Bir öz eleştiri de yapıyorsunuz.
Öz eleştiri yapmak <laughs> lazım tabii burada.
Evet, kesinlikle.
Onda bir cümle söyleyebilir miyim bunu tamamlayan ve orada bir de o kendinden kopan, yabancılaşan insan bedenini de hissetmemeye başlıyor ve bedenini tek hissetme yolu yemek yiyerek oluyor.
Tabii buyurun, buyurun.
Yani o haz duygusunu ve obezite için de önemli bir neden aslında.
Evet. Doğru. Obeziteyi, tabii obeziteye gelmeyi unuttum. Ahmet Hocam'ın şeyiyle. Yani bu insanın varoluş şeyiniz, yani bakın insan eylemde var olur.
İnsan insan olmaktan çıkınca
Eylemde yoksanız o zaman ya bir hayale inanırsınız, ben şuyum buyum diye, başkaları inanır ya da inanmaz, ya da vücudunuzla, hazlarınızla uğraşmaya başlarsınız. Hazza yönelik bir insan ortaya çıkar. Varoluş için. Tüketim, aşırı yemek yeme, bu psikolojik temeli buradan, yani obez insan niye ortaya çıkıyor? Hazla var olan bir insan ancak olabildiği için, varoluşunu bu şekilde ortaya koyabildiği için yiyor, tüketiyor.
öyle rakamlar verdi ki hocam, o öyle bir sektöre dönüşünce tabii hayaller sunuluyor insanlara ve dolayısıyla insanlar da imgelerle zayıf, ideal, güzel olan odur.
Tabii imgeler ideal, zayıf kadınlar, üçgen erkekler, şeyler yani.
Evet, sağlıklı olan odur.
Yağız hocamınki daha iyi bir imge olabilir mesela yani.
Nasıl?
Hangisi?
Size ben de bulaştım şimdi.
Evet. <laughs>
<laughs> Ama sefer hiç anlamadım.
<laughs> İdeal imgeler dedim de.
Kilo nedeniyle
<laughs>
Kilo
ideal
Ha, o mu?
nedeniyle.
imge bu olabilir diyor yani.
Yani o ideal imgeler
Kilonuzda sorununuz var mı hocam?
Var var.
bence gereksiz yani üçgen vücutlar, ideal şey imgeleri falan, yani onlar bir kandırmaca. Yani şişman, göbekli bir insan da aslında normal bir insan sayılmalı ama yasak bu yani. Bakın o sanki şişman olmak, işte belli bir kilonun üstünde olmak, göbekli olmak falan toplumda yaşayamayacak vebalı muamelesi görüyorsunuz artık yani böyle olunca.
Evet. Buyurun.
Ne yapacağız hocam? Bir psikiyatr olarak bize ne önerirsiniz?
Şimdi evet, hayaller var.
Hayaller var bir yandan. Bir yandan işte güzel kadın olmak ya da güzel erkek olmak, yakışıklı erkek olmak gibi bir fetişizm için ya da uzun yaşamak gibi fetişizm içinde miyiz?
Şimdi fetiş benim de gelmek istediğim bir konuydu.
Ne tavsiye edersiniz bize?
Sizler hatırlattınız, ben unutmuştum. Şimdi fetiş hangi aşamada insan hayatına giriyor? Buna bakmak lazım. Bunun için biraz daha materyalist bakmak gerekiyor olaya. Şimdi ilk insan türü bir şeyi üretir. Elinde o vardır.
Hı hı.
Suyu ben ürettim. Siz susadınız, su lazım. Sizin elinizde de bana lazım olan buğday var, ekmek var.
Hı hı.
Biz bunları değişiriz.
Evet hocam.
Değiş tokuş yaparız. Gerçek ihtiyaçlara yönelik değiş tokuş yaparız. Burada fetiş yoktur.
Hı hı.
Suyu içersiniz, hayatta kalırsınız.
Hı hı.
Ben de ekmeği yerim, hayatta kalırım. Bunun ötesinde, gerçek değişimin ötesinde imgesel değiş tokuş vardır.
Hı hı.
İmgesel değiş tokuş nedir? Bir şeye bir anlam yüklersiniz. Aslında hayatınızı sürdürmek için çok da gerekli olmayacak bir şeye.
Evet.
Küpe, parfüm, deminden beri konuştuğumuz kozmetik şeyler. Buna hangi anlamı yüklersiniz? İşte çocukken yitirmiş olduğunuz o ideal imgeyi, bütünlüğü falan size kazandıracak, ölümsüzlüğü belki getirecek. Yani ölümsüz bir imge haline getirecek sizi. Dünyanın en güçlü egosu, kişiliği yapacak bir şeydir o. Siz bu anlamı yüklersiniz ama burada gerçekten somut olarak ortada bu anlamı yükleyeceğiniz hiçbir şey yoktur. O madde olmasa da yaşarsınız. Fetiş dediğimiz olay bu noktada devreye giriyor. Ve insan bu aşamadan sonra fetiş insanıdır. Yani hayati ihtiyaçlarına yönelik yaşayan insan değil, fetişlere yönelik yaşayan insandır. Bunun bir üst aşaması vardır, simgesel değiş tokuş. O nedir? Bağımsız, kendisi üretip ayakta duran bir toplumun yarattığı simgesel kodların içinde bir kod olursunuz. Siz hemşire olursunuz, başkası doktor olur, bir başkası çiftçi olur, şu olur, bu olur. Şimdi burada da o toplumun kodları vardır. Orada bir takım alışverişler şey yapılır ama o toplumun hayatını sürdürebilmesi, ayakta kalabilmesi için zorunlu olan kodlardır. Yani bu toplumda ama bir ideal imgeye sahip manken yoktur. Şu markayı ya da bu markayı giyen insan yoktur. Bu ideal sağlıklı toplum ama biz ideal sağlıklı topluma şöyle yaklaşıp yaklaşıp uzaklaşıyoruz. Hep imgesele kaçıyoruz. Nelerin peşindeyiz? Hep bize hayalimizdeki, bizi Yarı tanrı haline getirecek, ölümsüz hale getirecek, en güzel, en güçlü haline getirecek bir takım şeylerin peşinde koşuyoruz. Bunları
Nasıl uzaklaşacağız peki? Ne yapacağız?
yakalayamadığımızda da şiddet uyguluyoruz. Bu bireysel çözümlü olacak bir şey değil. Bu sistem sorunudur. Yani toplumun sağlıksız yapısının getirdiği, tüketici, rekabetçi toplumun getirdiği bir şeydir. Bu şeyde bir çözüm yoktur. İmgeselde kalırsınız. O zaman sizi kanser yapacak maddeleri de kullanmak durumunda kalırsınız. Ölesiye rejim yapıp zayıflamak durumunda da kalırsınız. Bunu getirir. Çünkü o toplumda, o imgesel toplumda ancak o şekilde markalarla, parfümlerle yaşayabilirsiniz. Artık insan o toplumda kendi gibi kokmayan, kendi gibi görünmeyen, kendi gibi konuşmayan bir insan haline gelmiştir. Yani kendisine iyice yabancılaşmıştır. Kendisinden de nefret eder insan. Biz nefret eden insanlarız kendimizden artık. Ve sevmiyoruz tabii.
Sevmiyor muyuz kendimizi?
İmgesel, tüketici, rekabetçi toplumda insanlar kendisini sevemez. Onun için doktora koşarlar, hastaneye bir şeyler. Ben de bir şey var, adını da koyamaz. Bunu düzelt doktor. Doktor da işte MR'a sokar, bilmem neye sokar falan ama ne hasta ne aradığını biliyordur, ne doktor ne yapacağını biliyordur. Hiçbir zaman da sonuna ulaşılmayacak bir sağlık tüketimini o şekilde tetikleriz. Bu
O zaman hocam akıllara şu soru geliyor. Kendisini sevmeyen başkasını sevebilir mi? Ya da aşk yalan mı o zaman?
şiddet zaten o yüzden şey. Aşk yalandır çünkü aşkta hayale aşık olursunuz. Hangi hayale aşık olursunuz? Kendinizin hayaline aşık olursunuz. Aşığınızın gözünde hayran hayran baktığı buradaki hayale aşık olursunuz. Aşığınız öyle bir bakar ki size, kendinizi dünyanın en önemli şeyi olarak hayal edersiniz.
Kendini sevmiyorsa aşık da olamaz o zaman.
Hayır, orada ama aşığının gözünde, yani o çocuğun demin söylediğim gibi çocuğun aynada gördüğü ideal kendi, yani çocuk kendine bakınca karnını görüyor, bacakları yamuk yumuk bir şey var, yani diğerleri gibi değil. Aynaya bakınca orada diğerleri gibi olan bir çocuk görüyor, ona aşık olur çocuk. Bizim aynamız da aşığımızdır, toplumdaki başka insanlardır, amirimizdir, babamızdır, şudur budur. Onun gözünde, bakın aynamız birinin bakışıdır. O bakıştaki imgeye aşık oluruz ama o bizizdir, kendimiz. Ve
Editör arkadaşım Kürşat Oğuz diyor ki tıbbın karanlık yüzünden aşkın karanlık yüzüne geldik. <laughs>
maalesef öyle oldu. Gecenin bu saatinde yolumuzu şaşırdık.
Ama güzel oldu, çok da güzel oldu.
Yani karanlıkta.
Bizi çok güzel yerlere götürdünüz.
Yani onun için aşık gittiğinde de intihar edilir. Çünkü o ideal kendilik gitmiştir. Yani ben kabaca bu fetiş tabii, <clears throat> fetiş bize aynanın karşısında getirdiğimiz ideal bütünlüğü ve ideal imajı kazandıran şeydir.
Modern insan toplumu, kapitalist, tüketici, rekabetçi insan toplumu fetiş peşinde koşan insanlarla doludur. Onun için insanları çok kolay yönlendirebilirsiniz reklamlar yoluyla. O fetişi sunarsınız. Fallik nesne denir buna psikiyatri dilinde. Fallik nesneyi verdiğinizde, yani fallus cinsel organ değildir. Fallik nesne eksik olan, yani sizin ideal bir varlık haline gelmeniz için sizde eksik olan nesnedir. Onu kazandığınızda da fallus haline gelirsiniz. Hiçbir şeye ihtiyacı olmayan bir bütünlük.
Peki.
Çift element.
Şimdi size de son süre vermek isterim. Yazınıza diyorsunuz ki mükemmele ulaşmak için önce birey değil toplum mükemmel olmalıdır.
Evet.
Yani sizin söyleyeceğinizi ben <laughs> söylemiş oldum mu bilmiyorum ama.
Yani biz <laughs> artık evet somut şeylerin değiş tokuşunu yapan toplumlar değil. Somut insan, gerçek insan yok. Yani gerçek şeyleri peşinde değilsek biz de gerçek değiliz. Bu durumda gerçek olduğumuzu nasıl anlayacağız? Topluma bakmak lazım. Toplum bağımsız, üretken, kendi ayakları üstünde duran, paylaşmasını bilen bir toplumsa bunun içinde yetişen birey de bir kod olarak sağlıklı bir birey olur, sağlıklı bir kod olur. Kodun sağlıklı olup olmaması tamamen toplumun kodunun sağlıklı olmasına bağlıdır. Yoksa imgesele kaçarız, bize zarar verecek gereksiz şeyler peşinde koşarız, birbirimizi ezeriz, şiddet artar. Yani ben tabii psikiyatrik açıdan daha çok şey yapmak istiyorum. Böyle bir toplumda psikiyatrik olarak toplumu sağlıklı tutma imkanımız yok. O zaman ne yapacağız? Bol bol ilaç yazacağız. Biz de tabii bireysel olarak ben tabii ilaç yerine işte hastalarla uzun uzun şey yapalım, konuşalım, terapi yapalım falan, bunun taraftarıyım ama tabii bu da pratik olarak belli bir yere kadar, yani iğneyle kuyu kazmak gibi oluyor. Ve genelde de şimdi özel kuruluşlarda yoğun bir ilaç tüketimi teşvik ediliyor vaziyette. Çeşitli kaygılarla, buna malpraktis kaygısı da girdi, yani doktorlara dava açma şeyi de girdi. Böyle bir toplumda tabii psikiyatrik olarak sağlıklı bireyler yetiştirme şansımız çok az. Bizler psikiyatristler çok da uğraşsak, hepimiz birer Freud de olsak.
Ama yine de hastalarınızın şanslı olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Sağ olun, sağ olun.
Hepinizin kesinlikle öyle.
Çok teşekkürler.